Şimdi velayet meselesi esas itibariyle insan kimdir ya da insan ne olabilir sorusunda ortaya çıkan cevaplardan bir tanesi. Şimdi hiç kuşkusuz Kur'an-ı Kerim'in ve sünnetin kendi kavramı olarak da velilik diye bir kavramı var. Buna bir tereddüt yok. Ve dolayısıyla şimdi erken dönem, yani sahabe nesli ve sahabeden sonra o dili ve nasları takip eden nesil açısından veli dendiğinde bir anlam oluşuyordu. Şimdi bu velilik Hicaz sonrasında çevredeki insan teorileriyle karşılaştığında güçlü bir sınavdan geçti. Ya kavram dönüştü ya da kavram kendini izole ederek başka bir minvalde, başka bir zeminde devam etti. Şimdi 4. 5. asırdan sonra bu kez Müslüman toplumda iki tane velayet görüşü yaygınlaşmış oluyor. Birincisi, tırnak içerisinde söylüyorum, daha normatif gelenek içerisinde şekillenmiş. Yani fukahanın da az çok kabul ettiği, kelam geleneklerinin kabul ettiği, ehli hadisin, hadisçilerin kabul etmiş olduğu daha mütevazı, daha sınırlı ve yükümlü insan fikrinin ötesine geçmeyen, işte duası makbul, ibadetlerini yerine getiren, işte ahlakı düzgün insan görüşü. İkincisi ise daha metafiziksel, kozmosla ilgili olan, evrenle ilgili olan bir velayet görüşü. O zaman şimdi velayet insanın ne bilebilirim ve ne olabilirim sorusunun tam ve yetkin cevabı olmuş oluyor. Şimdi bu iki veli biçimi aslında bir bakıma İslam düşüncesinin tabiatını yansıtmak üzere hep devam ede gelmiştir. Ve velayet konusunun, yani bizim tasavvuf geleneği içerisinde görebileceğimiz en iddialı anlatımı Sadreddin Konevi'de ortaya çıkmıştı veya İbn Arabi'de ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla şimdi hani velayet meselesini böyle sadece yani sünniliğin iktiza etmiş olduğu gibi işte ahlaki hayatı düzgün, ibadetlerini yerine getiren, efendim duası makbul vesaire gibi, yani bu sınırda, bu çerçevede bir insan gibi düşünmek Müslüman düşüncenin gelişim istikametini hiç anlamamak demektir. Şimdi Müslüman düşüncede hani velayet düşüncesini anlayabilmek için şu soruyu sormak lazım. Zerdüştlerin ideal insanı kim idi? Diyelim ki bir insan kendi idrakiyle ulaşmış olduğu bütün bilgilere ulaştığında ya da varlığı tanımak istediğinde nasıl bir insan olacak? Yani en nihayetinde ne olacak? Şimdi biliyorsunuz yani insanın evreni kavrayışı nazari bir yolla gerçekleşiyor. Yani bir cevher olarak bizde bulunan akıl yeteneğinin kemaline ulaşmasıyla evrenle akıl sahici ve gerçek bir ilişki kurmuş oluyor. Artık burada duyular, duyumlarla gelen bilgilerden bağımsızlaşan akıl nihayetinde kendi yani cevheri varlığını fark ediyor ve bütün varlıkla, yani bütün varlık ilkelerini idrak eden mutlak bir hakikate doğru evriliyor. Onun akabinde yetkinleşmiş olan akıl ameli olarak da insanın yetkinleşmesinin sebebi oluyor. Ameli ve ahlaki olarak. Şimdi burada bildiğimiz bir konu var. İbn Sina metafiziğin sonunda metafiziğin amacını belirtirken çok önemli bir cümle söylemiştir. Farabi'nin kitaplarında bu yer almıştır.
Yani bir bakıma Greklerin mirasının Müslümanların insan ekseninde, insan merkezinde okuma faaliyetinin vardığı bir neticedir. Şimdi İbn Sina burada diyor ki bu şekilde yani nazari akılla yetkinleşen, ameli akılla da yetkinleşen insan, burada hani ben V diye ayırıyorum ama aslında bu V ayrımı burada fazladır. Yani gereksiz bir şeydir. Çünkü bu ikisi aslında orada artık tevahüd etmiştir. Yani birleşmiştir. Bu akılla yetkinleşen kişi neredeyse insani bir Rab haline gelir diyor. Metafiziğin bitiş cümlesi budur. Yekâdu en yekûne rabben insaniyen. Yani neredeyse bir insan Rab haline gelir. Bunu biraz mecazen yorumlayabiliriz diye düşünürken akabinde söylediği cümle yine bu istikamette daha enteresan bir cümle. Ve tehillu ibadetuhu ba'de ibadetillahi teala. Yani Allah'a ibadetin akabinde ona kulluk etmekte neredeyse helal haline gelir. Yani bu yekâdü tabirini kullanıyor. Neredeyse yani sanki ona kulluk etmemiz yani helal olacak. Yani böyle bir noktaya gelmiş olur diyor. Şimdi benim kanaatime göre bu yani Grek düşüncesinin, Grek felsefesinin Müslüman yorumdaki en önemli yorumlardan bir tanesi insan kimdir ve insan ne olabilir? Metafizik insana ne verebilir sorusuna İbn Sina'nın vermiş olduğu bu cevaptır. Müslüman dünyada velayet meselesini okurken, velayet meselesini tartışırken bu soruyu, bu cevabı aklımızda tutmamız lazım. Şimdi İbn Sina bu cümleyi aslında sürdürüyor. Mesela işaretteydi sanıyorum. Diyor ki şimdi Tanrı'ya kim gidebilir ya da Tanrı'nın bilgisine kim ulaşabilir? İbn Sina orada der ki Tanrı'nın katı her insanın varabileceği bir yer olmaktan münezzehtir. Bu çok önemli bir cümledir. Çünkü bir bakıma aslında yani metafizik bilginin neredeyse çok büyük bir istisnaya irca edildiği, dolayısıyla metafizik bilginin aslında mümkün olmadığını söylemeyi ima eden bir bilgidir bu. Çünkü biz mesela o kişiyi tam olarak bilmiyoruz ve o kişinin nasıl bir yolla oraya gittiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla şimdi İbn Sina aslında bir bakıma metodu ya da yöntemi başarısız kılmış oluyor. Ya da bize yol olarak, Farabi'nin kitaplarında bu vardır, hem İbn Sina'nın kitaplarında vardır. Bize yol olarak daha çok filozofların metinlerini okumayı gösterirler. Burada mesela kolay yollardan bir tanesi şudur. Bizim mesela Davud-u Kayseri, başka bir takım kelam metinlerinde gördüm. Onlar mesela bu cümleyi İbn Sina'ya atıf yapmadan alıyorlar ve bu cümlenin aslında peygamber için söylendiğini düşünüyorlar. Şimdi bu doğru değil. Yani İbn Sina'nın peygamber için bunu söylemiş olması doğru değil. Velev ki söylemiş olsun, o zaman da İbn Sina'nın filozofluğu tartışılır. Çünkü sistem bunu peygamber için söylemeyi gerektirmiyor. Fakat bu cümle gene de çok önemli bir cümle. Yani bir insanın metafizik yaparak, yani nazari yetkinleşmeyle ve ameli ve ahlaki yetkinleşmeyle bir insani Rab haline gelmiş olması ve Rabben insaniyen haline gelmiş olması metafiziğin söyleyebileceği en büyük cümledir. Yani bundan daha büyük bir şey yoktur. Dolayısıyla şimdi burada biz Müslüman düşüncenin diyelim ki kelam ve fıkıh kanadıyla Grek felsefesinden gelen kanadı arasında niçin kavga çıktığını çok rahat anlamamız lazım. Neden? Çünkü normatif gelenek hiçbir zaman insanı Rabben insaniyen olarak düşünemez. Hatta bu konuda ortalama düşüncenin yaptığı en önemli iş Kur'an-ı Kerim'deki genel anlatıyı aslında soğutmaktır, sakinleştirmektir. Mesela şimdi Kur'an-ı Kerim'den literal bir okumayla İbn Sina'ya geçiş yapabiliriz. Çünkü neden? Kur'an-ı Kerim'de en azından insan için halifetullah tabiri kullanılıyor. Sadece bu değil. Emaneti göklere yere arz ettik alamadı. İnsan bunu üstlendi deniyor. Dağlara verilseydi dağlar parçalanırdı deniyor. Yani kozmosu böyle alt üst edebilecek cümleler kullanılıyor ve bunlar zımni ya da açık bir şekilde insanda toplanıyor. Şimdi normatif geleneğin temel ve esas yaptığı iş bunu bir tür mecaza döndürerek bu cümlelerin gerçek anlamlarını gizlemektir. Ya da diyelim ki gerçek anlamı olmadığını düşünmektir. Bu çok önemli bir rol oynamıştır. Yani kelamın bu tevilciliği esas itibariyle insanın sınırlanması üzerine kurulmuştur. Yani normalde mesela Kur'an-ı Kerim yani anlatısında insana eğer Tanrı'nın halifesi demiş ise şimdi buradan yürüyerek başka bir yere gitmemiz lazım. Ya da mesela diyelim ki bütün bu evreni Tanrı niçin yarattı sorusunu sorarak insan hakkında bir noktaya gitmek gerekir iken normatif gelenek insanın yükümlülükleri meselesine odaklanarak ana soruyu her zaman unutturmak istemiştir. Yani bu kısa ömrü boş tartışmalarla geçirmek yerine neler yapmalıyız demiştir. Yani dolayısıyla şimdi biz neler yapmalıyız ve nasıl yaşamalıyız sorusuyla aslında niçin yapmalıyız ya da niçin var olduk sorusunu unutmak üzere koşullandık. Şimdi bu bakımdan Sünniliğin insan telakkisi bakımından İbn Sinacı yaklaşım son derece tehlikeli bir yaklaşımdır. Diyelim ki mesela alemde leyse fil imkan ebda mimma kan. Bu olan alemden daha mükemmeli yoktur. Normalde şimdi herhangi bir Müslüman düşünür bunu kabul edemez. Yani daha doğrusu şöyle, yani Gazali mesela bu cümleyi kabul edemez. Fakat şimdi sistem oturduğunda bu cümle ona bir imkan veriyor. Mesela kendi görüşünü, kendi düşüncesini anlatmaya bir imkan olarak bu cümleyi görüyor ve diyor ki yani Allah'ın böyle hani alemde eksiği yaratması, iyiyi yaratması, kötüyü yaratması büyük bir böyle bir bütünsellik oluşturuyor. Bu çok mükemmel bir şeydir, çok iyi bir şeydir diyor. Halbuki ilk bu cümleyi üretenler bu anlamda kullanmadılar. Şimdi ne oldu? Kafanızdaki bir düşünceyi anlatmak için bir filozofun cümlesini veya bir filozofun sistemini araçsallaştırıyorsunuz, edebiyat yapıyorsunuz. Bunu Razi ve Razi sonrası çok yapmıştır. Tasavvufta da bu çok yapılmıştır. Dolayısıyla şimdi birinin ötekini edebiyatlaştırıyor veya retorik haline getiriyor olması arada uzlaşmanın sağlandığı anlamına gelmez kesinlikle. Dolayısıyla şimdi biz Farabi'nin nübüvvet ve onun üzerinden din ilimlerine yönelik söylemiş olduğu şeyin aynısının din ilimleri tarafından meşşai felsefeye yönelik yapıldığını ve meşşai felsefenin mirasının birikiminin bir retoriğe dönüştürülmek istediğini, yani bir anlatım aracına dönüştürülmek istediğini görmüş oluyoruz. Burada şimdi yani bu insan teorisi çok bariz bir rol oynamış olması lazım.
Şimdi dönelim tekrar, dedik ki şimdi Müslüman düşüncede normalde Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman hakikaten Kur'an-ı Kerim'in anlatısında insan çok esaslı bir yerde duruyor. Yani o kadar esaslı bir yerde duruyor ki mesela modern bir zihinde bu insanı tereddüde düşürüyor. Çünkü neden? Şimdi bir defa her ne olursa olsun bütün evrenin Rabbi, yani bütün var olanların Rabbi insan kadar sınırlı, aciz ve sıradan bir varlıkla muhatap oluyor. Ona kızıyor, ondan razı oluyor, ona emirler gönderiyor. Şimdi başka hiçbir şey olmasına gerek yok aslında. Mesela bu diyalektiği kabul ettiğimiz sürece insan hakkında ortalama bir dille konuşma imkanımız yoktur artık. Şimdi normatif geleneğin anlamadığı konu burada budur. Bizim bildiğimiz kadarıyla mesela diyelim ki hani biz vahiy indirseydik ayeti kerimesini bir hüküm olarak alırsak şöyle bir noktaya gitmemiz lazım. Yani evet, Tanrı'nın dağlarla, Tanrı'nın evrenle, Tanrı'nın galaksilerle, Tanrı'nın başka başka şeylerle ilişkileri var. Tamam, doğru ama bunların hiçbirisiyle bu şekilde konuşmuş değil. Şimdi insan kim? Yani fiziksel olarak, belki zihinsel olarak bile sınırlı mı sınırlı bir varlık. Çünkü kelam bunu böyle söylüyor. Yani kelam dini anlatıyı insan yetersizliği üzerine kuruyor. Şimdi böyle bir varlık ile Tanrı nasıl oldu da konuştu? Veya niye konuştu? Tanrı'nın burada insanla muradı nedir? İnsandan maksadı nedir? Sadece bu soruyu düşünmek, yani başka hiçbir şey düşünmeye gerek yok. Benim kanaatime göre ortaya çıkmış olan tevilin, ortaya çıkmış olan yorumun yanlış bir tevil olduğunu gösterir. Çünkü neden? Ben şu an mesela oruç tutuyorum. Şimdi benim orucum Tanrı'yı nasıl etkileyebilir? Veya bir şey yapmıyorum mesela. Ben Tanrı'yı nasıl öfkelendirebilirim? Sadece şu cümleyi düşünün. Allah rızası için namaz kılıyorum cümlesini düşünün. En sınırlı bir varlık. Bu kadar büyük galaksilerin Rabbi ile nasıl bir irtibat içerisinde olabilir? Şimdi bu soruyu sorduğunuz zaman, yani bu soruyu düşündüğünüzde halife kelimesinin tevil edilecek bir kelime olma ihtimali ortadan kalkar. Sadece benim dua edebiliyor olmam, benim Tanrı tarafından muhatap alınıyor olmam ve bu muhataplık mesela herhangi bir cismin, herhangi bir varlığın muhatap alınma tarzından hem keyfiyet hem kemiyet bakımından farklıdır. Kemiyet bakımından farklıdır çünkü benimle ilgili çok yoğun bir ilişki var. Yani emirler, yasaklar, talepler, şunlar bunlar birçok şey var. İki, keyfiyet olarak farklıdır. Çünkü Tanrı'nın benimle konuşma biçimi mesela doğadaki diğer bir varlıkla konuşmasına benzemiyor. Yani o kadar ki mesela, yani Yunus Emre örneğini düşünün. Ben gidip doğadaki bir varlıkla yine onun adına konuşuyorum. Yani böyle bir şey oluyor. Dolayısıyla şimdi burada bence Müslüman düşüncenin çözmesi gereken en önemli sorunlardan bir tanesi budur. Tasavvuf burada normalde aslında Kur'an-ı Kerim'i doğru takip etmiş gözüküyor. Sünni geleneğin insan hakkındaki iddialar cümleleri Bir tür heva ve heves gibi görüp soğukkanlı bir yaklaşımla insan ne olursa olsun insan yükümlü varlıktır, bunun ötesine gitmeyelim diyen yaklaşımı Kur'an-ı Kerim hakkında, yani hem bütünü hakkında bir tevil içeriyor, hem Kur'an-ı Kerim'de insan için söylenenler hakkında çok sakıncalı bir tevil içeriyor. Yani buna sakıncalı demek lazım çünkü şimdi halife diye bir kelime kullanıyor Kur'an-ı Kerim ya da ki bakın şimdi tevekkül diye bir kelime var. Yani o kadar enteresan bir şey ki bu. Tevekkül kelimesi aslında halife kelimesinin neticesidir. Çünkü tevekkül vekil edinmek demek. Kur'an-ı Kerim'de bu da geçiyor. Şimdi ben yani yeryüzünün en sınırlı varlığı, en zayıf varlığı Tanrı'yı vekil ediniyorum. O benim vekilim oluyor. O benim adıma iş yapıyor. Peki ben ne yapıyorum ki? Bizim şimdi bu mirası yorumlarken bakmamız gereken birinci nokta Kur'an-ı Kerim ve hadislerdeki anlatıya tekrar dönmemiz lazım. Ama tevili aşarak.